Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video konusu hazırladım. Ee, başlıkta zaten yazmışımdır, illa ki ona bakarsanız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Thanos'un e, pardon Avengers'ın bu son savaştaki filminin bir önceki filmi. Aslında onu değinmek istiyorum size. E, Thanos biliyorsunuz ki o güç taşlarının hepsini topluyor. Ama e, en son o şeydeki yaptığı savaşı hatırlar mısınız bilmiyorum. Tony Stark yani Iron Man, Doctor Strange ve Örümcek Adam. Bu üçünün orada yaptığı bir savaş vardı ve biliyorsunuz ki orada zaten Doctor Strange'i indirdi. Sonra ne yaptı Doctor Strange? Ona taşı vermek zorunda kaldı. Tony Stark'ı orada öldürmedi. Diğerlerini de öldürmedi. Onlar orada kalmıştı. Ve orada savaşmadan önce çok güzel bir olay dönüyor aslında. Onu biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, Thanos diyor ki bilgiyle lanetlenen sadece sen değilsin diyor. Orada bir şey söylüyor. Ve hazırsanız o sahneye bir bakalım. Tekrar geri geliriz. O zaman o sahneye hemen geçiyoruz.
Bilgiyle lanetlenen tek kişi sen değilsin.
Evet dostlar. Şimdi sahneyi izlediniz. Sahnede <clears throat> gördüğünüz gibi orada Thanos diyor ki bilgiyle lanetlenen sadece sen değilsin diyor. Şimdi bunu, kim, bunu kime söylüyor? Bildiğiniz üzere zaten bunu Tony Stark'a söylüyor. Diyor ki yani Stark, bilgiyle lanetlenen sen değilsin sadece diyor. Ve aslında Tony Stark'ı öldürmemesinin sebeplerinden biri bu aslında. Ki zaten biliyorsunuz ki e, taşların, taşların hepsini aldı. Ne yaptı? En son hareketiyle hepsini yok etti. Herkesin yani tüm evrenin yarısını yok etti. Ama Tony Stark mesela ölmedi. Bunun sebebini biliyor musunuz mesela yani? Çünkü bunun sebebi şuydu. Orada savaşırken Tony Stark'a dedi ki sana saygı duyuyorum. Bilgiyle lanetlenen sen değilsin dedi. Aslında Thanos Tony Stark'a orada saygı duyduğunu söyledi. Yani bu demek oluyor ki orada Tony Stark'ı öldürmek istemedi. Ve bu şekilde de zaten Tony Stark'ı da hayatta bıraktı. Ama mesela Thanos'un yaptığı çok büyük bir hataydı aslında. Orada Tony Stark'ı öldürseydi eğer e, diğer Avengers ekibi e, Endgame'de mesela geri gidip taşların hepsini alamazdı. Çünkü biliyorsunuz ki e, taşların geri almasındaki en büyük rol, taşların geri alınmasındaki en büyük rol Tony Stark. Çünkü e, geçmişe dönmenin aslında geçmiş değil. Yani şöyle zaman akışını değiştirmenin yolunu Tony Stark buluyor. Bu sayede aslında taşların hepsini tekrardan farklı zaman evrelerinde alıp gelip orada birleştiriyorlar. Kendi evrenlerinde ve e, sevdiklerini tekrardan hayata geri getiriyorlar.
<clears throat> Aslında Thanos'un yaptığı en büyük hatalardan biri oydu. Orada Doctor Strange'i veya e, Örümcek Adam'ı bıraksaydı sadece diğer Tony Stark'la beraber diğerlerinden birini öldürseydi o olayların hiçbirini tekrardan geriye çeviremezlerdi ve o şekilde giderdi. Bu zaman evresi o şekilde giderdi biliyorsunuz arkadaşlar. Ve dostlar şimdi bir şey soracağım. Yani sizin başka bir teoriniz var mı? Yani neden acaba öldürmedi? Tony Stark'ı hayatta bıraktı? Çünkü benim düşüncem ve benim tahminimce bu olay böyle. Çünkü orada zaten savaşırken söylemişti. Doktor şey pardon. Doktor Strange demişim. Tony Stark'a dedi. Stark dedi sana dedi saygı duyuyorum dedi. Bilgiyle lanetlenen sadece sen değilsin dedi Tony Stark'a. Evet dostlar. Ki onu da tekrardan izleyelim isterseniz. Tam tamamen bakalım neymiş.
Bana bir uydu daha atarsan tepemin tası atacak.
Stark.
Beni tanıyor musun?
Evet. Bilgiyle lanetlenen tek kişi sen değilsin.
Benim tek lanetim sensin.
Hadi!
Evet. <clears throat> Yani şimdi izlediniz, gördünüz yani. Bence e, tamamen sebep bu. Yani Tony Stark hayatta bırakmasının sebebi ona saygı duymasıydı. Ve ayrıyeten onun acı çekmesini de istemiş olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Tony Stark'ın başına ne geldiyse çok bilmişliği yüzünden geldi. Diğer bölümlerde izleyebilirsiniz. Iron Man'in mesela bir, iki, üçüncü filmlerinde bunu kaçırıyorlar. O bir yerde hapsediyorlar böyle mağarada falan. Oradan kaçmak zorunda böyle ilk zırhını öyle yapıyor. Niye? Çünkü çok bilmiş, yani çok bildiği yani bilgisi üzerinden aslında başına hep bunlar geliyor. O yüzden zaten Thanos diyor ki zaten senin diyor hayat diyor bir güzeldi elli, elliyor diyor. Benim diyor sana daha diyor yapacak bir şeyim yok diyor. İşte ama en büyük hatalarından biri de oydu aslında. Çünkü eğer orada dediğim gibi Tony Stark ölseydi diğerleri, diğer ekip, Avengers ekibi geçmişe, e, geçmiş demişim pardon, o diğer zaman evlerine gidip oradaki taşları birleştiremeyecekti. Ve buradaki Tony Stark'ın payı çok büyük zaten biliyorsunuz. Ve ne olacaktı? Kendi evrenlerinde Thanos'un yaptığı en son şekilde kalacaktı. Ki aslında şöyle de bir şey oldu. Thanos kendi, yani ikinci yani Endgame'deki ikinci Thanos kendi zamanını bırakıp bunların zamanına geldi. Zaten dedi hali hazır dedi bunlar dedi benim yerime toplamış dedi. Ben dedi uğraşmayacağım dedi. Kendi zamanını bırakıp şeye geldi. Bunların zamanına geldi ve Aynı zaman diliminde, aynı evrende iki defa yendiler Thanos'u. Bu da çok ironi aslında bir bakıma bakarsanız. Yani bu sefer tabii taşların gücünü kullanarak yendiler. Diğerinde ilk şey yaptığında zaten Thor, Stormbreaker'la zaten normal yenmişti. Bu sefer de dediğim gibi şey yaptı. Yani bu sefer kendi evrenlerinde tekrardan iki defa yenmiş oldular. Ya böylelikle aslında hem kendi evrenlerini kurtarmış oldular hem de diğer e, zaman dilimindeki evreni de kurtarmış oldular. Otomatikman bir taşla iki kuş vurmuş oldular. Evet dostlar. Ee, başka varsa söylemek istediğiniz bir şeyler, ne bileyim yorumlara yazın. Böyle komplo teoriler olabilir. Ne bileyim film hakkında farklı sorular olabilir veya başka filmler olabilir dostlar. E, bunları yazın. Bakalım, inceleyelim, izleriz. Yani Mor Lahana Turşusu'nu ben de seviyorum. Güzel. Thanos'u aslında gerçekten seviyorum. Hani bayağı güzel bir yazılmış bir karakter. Yani böyle düşman olarak hani o Avengers ekibinin bayağı uğraştıran bir karakter de ben o yüzden seviyorum yani. Bayağı sağlam çünkü. Ya bilmiyorum dostlar. Dediğim gibi düşüncelerinizi yorumlara belirtin. Bakalım, inceleyelim, konuşuruz. Teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu arada şimdi konsepti artık yavaş yavaş değiştiriyorum. Böyle güzelleştiriyorum bir şeyler. Şu arkalara biraz da birkaç bir şey yaparım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.